Bir üçüncüsü benim gözümde galip olarak görmemin sebebi şu. Şimdi şu anda İslam ümmeti uyuyan bir dev gibi. Yani 14 asır tarih yazdı, 13 asır tarih yazdı. Dünyanın birçok kıtasında at koşturdu, insanlığın yönetimini eline aldı. İşte Emevisinden, Abbasisinden, Selçuklusundan, Osmanlısına kadar bütün dünyada İslam'ın sancağını dalgalandırdılar. Fakat yani Türkiye'de Kemalizmle, diğer yerlerde işte emperyalizmin diğer aparatlarıyla bu dev böyle tabiri caizse uyuşturuldu, bu dev uyutuldu, şu anda yatıyor. Bu devin içerisinden hangi bölgede olursa olsun bir kıpırdanma bile Allah'ın izniyle bir galibiyettir. Şimdi düşün, karşınızda bütün dünya var. Karşınızda bütün dünyanın silahları var, bütün dünyanın orduları var, bütün dünyanın imkanları var. Siz küçücük bir yerde, bir parçada bunlardan korkmayıp Allah'a tevekkül edip bunlara karşı mücadele ediyorsunuz. Toprağınıza, namusunuza, dininize, malınıza uzatılmış eli kesmeye çalışıyorsunuz. Sonuç ne olursa olsun galip olan sizsiniz. Çünkü insan olduğunuzu, hayat olduğunu, izzet taşıdığınızı göstermiş oluyorsunuz. Mesela Afganistanlılar Amerika'yı çıkaramasaydılar ve yenilseydiler, bana göre yine galip olacak olan onlar olacaktı. Niye? Amerika gibi elinde 700 bin, 800 bin askeri olan, koca koca orduları, hangarlarda uçakları olan ülkeler bile Amerika sesini çıkardığında ülkeler tir tir titriyorken ayağında terlik, başında betto, üzerinde Afganisiyle dünyanın en fakir halklarından bir tanesi Amerika'ya karşı bir cihat başlatmış, bir mücadele başlatmış. İster kazansın ister kaybetsin. Her halükarda kazanan, direndiği için her halükarda kazanan onlardır. Onun için ben de Rabbimden temennim bu süreci onların hayrına dönüştürmesidir.